Arkadaşlar, e, bugün e, her zaman gibi hatırlarsınız. Bugün bu, bu takımlardan biri şampiyon olacak. İki tane de büyük, dört, üç büyüklerden bir, iki tanesinden biri ya kazanacak ya berabere kalacak. Ligde Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Bursaspor, Kocaelispor. Altı tane takım var toplamda. E, bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Bu büyük derbide öne geçen ekip Fenerbahçe oluyor. Evet. İki İstanbul'un iki yakasındaki takımdan kazanan mı Fenerbahçe olacak gibi bana öyle geldi. Evet, Galatasaray'a karşı Galatasaray'da galibiyeti kapabilir dedik ve Fenerbahçe ikinci golü attı bu arada. Evet. Galatasaray iki sıfır geriye düştü. Gerideydi pardon, özür dilerim, değiştiriyorum. altmış sekizinci dakika. Ve Galatasaray durumu iki bir yaptı. iki iki yaptı. Galatasaray comeback attı. Oo, üç iki. üç iki Galatasaray comeback. Dedik ve son dakika.